Evet, çok değerli dostlar. Kümes tanıtımıza çok değerli derneğimizin de, Kuşlar Derneği'nin de çok değerli üyesi Ataşehir Gloster Cüneyt'in kümesinde şu anda. Selamünaleyküm kardeşim.
Hoş geldin. Aleykümselam başkanım.
Evet. Burası karşılama, e, misafir karşılama yeri.
Evet.
E, kardeşimin evladı da burada. O da yardım ediyor, bakıyor zaten.
Evet. Yardım ediyor. Çok en büyük yardımcımız başkanım.
Evet, bakıyor. Aynen. Peki burada işte oturma alanı var.
Evet.
İkramları, ikram yapılıyor burada. Misafir karşılıyorsun burada.
Tabii tabii tabii. Misafirlerimizi burada karşılıyoruz.
Peki burada bir tane kümesim var hemen karşıda. Buna amacı ne yavrum? Bunu önce bir alalım.
Buranın normal olarak, normalde burası başkanım karantina bölgesi.
Karantina bölgesi. Evet.
E, şimdi e, yavrular içeride çok olduğu için buraya kaydırdım. Normal şartlar altında dışarıdan gelen kuş ilk önce buraya alınır.
Evet.
Yaklaşık yirmi yirmi beş gün burada e, bakıldıktan sonra asıl kümese geçer.
Evet. Evet. Hem de tedavi de yapıyorsun burada.
Tabii, tabii ilaçlarını veririm.
Kürlerini tamamlıyorsun kuşların.
Kürlerini tamamlıyorum, içeriye geçiriyorum.
Emin olduktan sonra öbür kuşlara da bulaşmasın herhangi bir şey çıkarsa diye.
Tabii kesinlikle. Tabii. Çünkü bulaşıcı ya, arkadaşlar da bilirler, bir hasta kuş komple kümesi yok eder.
Böyle, böyle büyük kümeslerde böyle bir karantina olması şart.
Kesinlikle şart. Kesinlikle şart başkanım.
Peki biraz kümesi gezebilir miyiz? Şöyle tanıtır mısın bize?
Tabii buyur başkanım.
Sağ ol.
Burası mutfağımız.
Evet, burada mutfak var arkadaşlar. Gelen arkadaşlar ikram, ikram yapılıyor.
Evet. Burası iki artı bir başkanım.
Burası iki artı bir bir daireden, evet, oluşuyor.
Kanarya bölümümüz burası.